Merhaba arkadaşlar, bugünkü videom aracılığıyla sizinle birlikte doktora yapsam mı, akademisyen olsam mı sorusunu ele almak istiyorum ve en baştan başlayarak bu soruyu ele almak istiyorum arkadaşlar. Ee, şöyle ki, kimi zaman e, doktora yapılması ancak akademisyen olacağımız zaman tavsiye edilen bir şeydir. Doktora yapıyorsunuz, ondan sonra akademisyen olursunuz denilir. Ama öyle bir şey aslında söz konusu değil arkadaşlar. Doktora yapmak evet akademisyen olmak için çok önemli bir e, hamle. E, hatta kimi üniversitelerde, kimi kurumlarda doktoranız yoksa akademisyen de e, olamazsınız. Ama her doktora yapan akademisyen olmasına gerek yok arkadaşlar. Doktora yapmak size araştırma yapma, analiz yapabilme ve bu araştırmalarınızı, analizlerinizi savunabilme kabiliyetlerini sağlar. Ve bu aslında çok önemli, çok kıymetli kabiliyetler ve aslında iş hayatında, piyasada farklı farklı şirketler tarafından, farklı farklı kurumlar tarafından benimsenen özelliklerdir. Kimi zaman danışman firmaları, kimi zaman I M F, Dünya Bankası gibi kurumlar bu gibi elemanlar ararlar. Yani iyi bir şekilde araştırma ve analiz yapabilen ve bu araştırma ve analizlerini iyi bir şekilde savunabilen ve bunları iyi bir şekilde paylaşabilen eleman ararlar ve bu doğrultuda genellikle doktora yapmış olan kalifiye eleman ararlar. Çünkü o doktora size doktorluk ünvanı sağlayacaktır ve bu ünvan tabii ki bu gibi kurumlar için olmazsa olmaz niteliğinde ve kimi pozisyonlar ancak ve ancak sizin doktoranız varsa size verilir. Ve aslında e, bunu şu sebepten dolayı anlatıyorum. Evet, e, kimi zaman doktora yapmak istersiniz. Çünkü araştırma ile e, iç içe olmak istersiniz ve o ünvanı elde etmek istersiniz. Ama akademisyen olmak istemezseniz belki o zaman yine doktora belki sizin için bir şeydir. Akademisyen olmak istemezseniz bile e, doktora yapmaya kesinlikle düşününüz arkadaşlar. Şimdi e, akademisyenliğin, doktora yapmanın ve akademisyenliğin esasında güzel yanları vardır ve daha zor olan, e, belki hoşlanmayacağınız yanlar vardır ve bunları ele almamız lazım ilk önce e, bu konunun daha ötesine geçmeden önce. Arkadaşlar ilk önce dilerseniz güzel yanlarından başlayalım doktoranın ve akademisyen olmanın. Şimdi ilk önce tabii ki araştırma yapıyorsunuz. Yani sürekli bilim ile iç içesiniz. Her gününüz bir şey okumakla, bir şey yazmakla, bir şey paylaşmakla, başka akademisyenlerle konuşmak ve tartışmak ile e, geçiyor. Ve bu çok hoş bir şey. Bunu da tabii ki bir sene boyunca yaptığın zaman bazı tarihlerde bu sefer bu makalelerinizi konferanslarda sunuyorsunuz. E, o konferanslar kabul ettiği zaman gelin burada sunun, paylaşın dediği zaman siz de bu sefer konferanslara gidip orada bu sefer sizin bilgilerinizi başkalarıyla paylaşıyorsunuz. Bu sefer uluslararası konferanslara gittiğin zaman farklı dünyaların, farklı kurumların akademisyenleriyle konuşuyorsunuz, bilgi paylaşıyorsunuz. Ve esasen burada bir de şu var arkadaşlar. Olay bilgi olduğu için, olay araştırma olduğu için genellikle burada hiyerarşik katmanlar da kayboluyor. Tabii bazı ülkeler gene bayağı hiyerarşik ve bu sebepten dolayı bazen gene zorluklar yaşanabiliyor ama genellikle iş hayatından çok daha yatay bir yapı olduğunu söyleyebilirim e, akademisyenlikte. E, çünkü olay bilgi ile ölçülüyor. Sizin makaleniz kaliteliyse o zaman bu noktada hiyerarşi o kadar fazla önemli olmuyor. Ve bu da güzel bir yanı diye söylemem gerekir. Dediğim gibi her yerde bu geçerli değil ama genellikle biraz uluslararası konferanslara gittiğin zaman burada hiyerarşiden ziyade sizin araştırmanızın, makalelerinizin, yani sizin C V'nizin kalitesi çok daha önemli olacaktır. Bu konferansların tabii ki bir de dünyanın her yerinde olmasının da güzelliği vardır arkadaşlar. Uluslararası konferanslara gittiğin zaman bu aracılığıyla bir de bütün dünyayı görüyorsunuz. Bu araştırmalarınızı makaleye dökmek de aslında çok güzel bir şey arkadaşlar. Çok güzel bir kabiliyet, çok güzel bir yetkinlik size katıyor. Normalde tabii ki makale bazlı yazmak yani kolay bir şey değil ama bunu doktora size öğretiyor olacaktır. Ve bunun basılması, bir makale halinde basılması, kitap halinde kimi zaman araştırmanızın basılması ve bunu siz paylaşarak bilimin çok daha güzel noktalara gelmesine ve böylece aslında bütün dünyanın çok daha güzel bir noktaya gelmesine fayda sağlamanız aslında çok güzel bir şey. Başka akademisyenlerle tanışmanız, bilime kıymet verenlerle çalışmanız ve o kişileri e, tanışıp o kişi, kişilerle birlikte kimi zaman makalelerinizi daha güzel noktalara taşımanız da aynı şekilde bence e, akademisyenin olmazsa olmazları ve kimi zaman başka mesleklerden farklı kılan şeylerden bir tanesi. Kimi zaman şirketlerle birlikte çalışıyorsunuz arkadaşlar. Eğer çok daha pratiğe yönelik bir doktora istiyorsanız bu da kesinlikle mümkün. Bunu yaptığınız zaman bu sefer o şirketlerin yöneticileriyle konuşuyorsunuz, görüşüyorsunuz. O şirketin A'dan Z'ye bütün her köşesini öğreniyorsunuz. Ve bu bazen iş hayatında başladığınız zaman en alt katmanda, en alt hiyerarşik noktada başlayarak ancak yukarıya çıkmanız gerektiği için doktorada kimi zaman yeni başlasanız bile o bütün şirketi baştan sona e, tarama e, imkanı size sağlanacağı için ve direkt kimi zaman C E O ile, kimi zaman e, üst katmandaki yöneticilerle görüşme e, e, şansı size tanınacağı için e, doktora kimi zaman size ilk baştan beri çok daha fazla şey katıyor. Gerek tecrübe olarak, e, gerek e, kabiliyetler, gerek yetkinlikler olarak. Çalışma saatleri çok hoş arkadaşlar. Ee, normalde doktora hani dokuzdan beşe, sekizden altıya e, bu gibi saatler yoktur. Siz kendi çalışma programınızı e, ayarlarsınız ve bu tabii ki size bir bağımsızlık e, veriyor. Bir sorumluluk da aynı şekilde yüklüyor tabii ki. E, yine sizin genellikle bir patronunuz yoktur. Evet, kimi zaman e, makalelerinizin sürecini anlatmanız gerektiği, savunmanız gerektiği tabii ki profesörünüz e, kimi zaman vardır. E, kimi zaman e, sizin o doktora derecesini almakla hani yükümlü, yetkili olan, sorumlu olan birisi vardır ve o kişiyle sürekli konuşursunuz, danışırsınız. Akademisyen olduktan sonra da tabii ki dekanınız vardır, rektörünüz vardır. Ama bunlar, bu kişiler, bu zatlar sizin patronunuz olmaktansa sizi genellikle yönlendiren ya da size yol gösteren ya da sizi zaman zaman performansınızı değerlendiren kişilerdir. Sizin patronunuz genellikle değillerdir. Ve iş hayatından zaman bu esasen çok farklı. Sizin bir sene içerisinde o performans değerlendirmesine kadar olan süre zarfı içerisinde performans gösterdiğiniz takdirde bunu ne şekilde, ne zaman yaptığınız aslında o kadar fazla önemli değil.
Tabii ki bunlar iyi kısımlar. Bir de daha zor olan, belki daha kötü olan kısımları vardır akademisyenliğin, doktoranın ve bunu da tabii ki düşünmeniz gerekecektir arkadaşlar. Bir doktora ile başka bir doktora arasında dağlar kadar fark vardır. Bir doktor ünvanı ile başka bir doktor ünvanı arasında yine dağlar kadar fark vardır. Bu aslında lisans ve yüksek lisans için de geçerli. Aslında o açıdan çok fazla bir farklılık yok. Şöyle düşünmeniz lazım. Sizin doktor ünvanınızın kalitesi kısmi olarak hangi e, kurumdan aldığınız ile ölçülüyor piyasada. Kimi zaman da, ki bu belki de daha önemli, makaleleriniz, e, kitaplarınız, yani çıktı üretiminiz, veriminiz ile ölçülür. Eğer e, birçok e, makaleniz varsa ama her bir yayınlanan derginin kalitesi o kadar yüksek değilse bunun aslında pek bir anlamı yoktur. Yani hem verim bu açıdan önemli sayı olarak, ama bundan daha önemlisi nerede bastığınız, o e, derginin kalitesi. Eğer bir kitap basacaksanız o basan e, kurumun kalitesi, prestiji, imajı, bunlar çok önemli. Makale sayısı dedik, e, basan E, kimi zaman dergi, kimi zaman e, kitabı basan e, mecra ve dediği o yine okul dedik. Ve bunların hepsi çok önemli olmasıyla birlikte doktoranızı nerede, ne şekilde yapacağınızı ve o kısıtlı olan, dar olan zamanı ne şekilde kullanacağınız çok önemli. Ve bu da tabii ki baskıya sebep oluyor. Kaliteli bir doktora sunabilme, savunabilme baskısı oluşturuyor. Ama buna ek olarak da hani dar bir zaman içerisinde bir doktora yapacağınız için tabii ki bir de zaman baskısı bu size oluşturuyor. Ve buna ek olarak kimi zaman kurumlarda sizin hani bütün doktora süreci için yeterince fon olmayabilir ya da kısmi olarak fon olabilir ya da az meblağ alırsınız doktora sürecinde. Bu kurumdan kuruma, ülkeden ülkeye değişir. Ama bu da size kimi zaman bir baskı oluşturabilir. Bilhassa doktorayı severek, arzulayarak, isteyerek yapmıyorsanız ya da ee, daha çok doktoradan sonra gelecek olan pozisyonunuz için doktora yapıyorsanız bu da tabii ki biraz motivasyon, psikolojik açıdan size zor anlar yaşatabilir. Saatler demiştik, sorumluluk demiştik. Bu kimi kişiler için olumlu şeyler, kimi kişiler için de olumsuz şeyler arkadaşlar. Eğer siz çok fazla disiplin değilseniz, eğer siz gerçekten birinizin sizi rayda tutmasına ihtiyacınız varsa o zaman bu belirsiz saatler ve sorumluluklar aslında size bir sıkıntı olarak geri gelebilir. Disiplinli olmanız lazım kesinlikle ve kesinlikle kendi planınızı, kendi rotanızı çizebilmeniz gerekir. Tabii ki profesörlerle, dekanla vesaire konuşarak, bir istişare içerisinde bulunarak. Üniversite sayısı arkadaşlar e, da bir başka e, sıkıntılı e, olay. Şöyle düşününüz, bir herhangi şehirde, herhangi ülkede şirket sayısı üniversite sayısından çok daha fazla. Normal bir şey tabii ki. Ama bu böyle olmasıyla birlikte eğer siz akademisyen olacaksanız, üniversiteye başvuracaksanız, orada çalışmak istiyorsanız, üniversite sayısının çok az, çok daha az olmasıyla birlikte tabii ki sizin de iş piyasasında bir baskı yine size oluşacaktır. Acaba iş bulabilecek miyim? Ve bu sefer sizin bütün dünyada esasen doktorasını alan, Ve e, iş piyasasına, e, akademisyen olma piyasasına atılan herkesin de bir rekabet içerisinde olacaksınızdır. Ve bu aslında bilhassa akademik hayatın çok daha küresel olmasıyla birlikte normal sadece bir yüksek lisans alıp direkt iş hayatına atılan birisine nazaran çok daha fazla bir rekabet içerisinde bulunmanıza ve belki kimi zaman çok daha fazla stres ya da bir baskı içerisinde olunmanıza sebep olacaktır. Bunu da iyi bir şekilde hesaba katın. Son olarak demek istediğim bu kategori içerisinde e, maaşlar e, ile biraz konuşalım. Maaşlar çok değişkenlik gösteriyor arkadaşlar. Üniversiteden üniversite, özel ve devlet arasında çok fazla değişkenlik var. Fakat kanaatimce şirket hayatında e, daha yüksektir. İş hayatında, iş piyasasında maaşlar genellikle daha yüksektir e, akademik hayata nazaran. E, çünkü onlar şirketler tabii ki kar güden kurumlardır. Daha yüksek meblağlar elde ederler üniversitelere nazaran ve bunu da tabii ki daha yüksek maaşlar olarak size yansıtabilirler. Eğer sürekli terfi alırsanız tabii ki. Üniversiteler tabii ki karlılık gütmedikleri için ve genellikle o sebepten dolayı daha az meblağlar elde ettikleri için, daha az cirolar vesaire elde ettikleri için böyle bir ortamda genellikle akademisyen maaşları iş hayatına nazaran daha azdır. Ama tabii ki buradaki hedefiniz eğer zaten zengin olmaksa akademisyen olmayın arkadaşlar. Akademisyen olmak biraz da araştırmanın, bilimin güzelliğiyle alakalı olan bir şeydir. Şimdi umarım en azından şunu anlamışsınızdır arkadaşlar. Doktora kolay bir süreç değil. Bunun anlattığım kısımlar var. Bir de şu an anlatmam gereken şeyler var arkadaşlar. O da biraz da doktoranın kendi süreciyle alakalı olan şeylerdir. İlk önce bir doktora yapmanız için tabii ki lisans lazım ama ondan sonra bir de yüksek lisans lazım. Yüksek lisansın çeşitleri vardır. Kimi zaman normal bir yüksek lisansın peşine e, düşersiniz. Operasyon, finans, pazarlama vesaire. Ama mümkünse bir de araştırma yüksek lisansları vardır ve bunu ben şiddetle tavsiye ederim. Çünkü bir araştırma yüksek lisansı size araştırma e, yönünde hazırlıyor. Genellikle mesela Hollanda'da yüksek lisanslar bir senedir. Biliyorsunuz ben Hollanda'da doğdum, büyüdüm. Bilmiyorsanız da şu an öğrenmiş e, olacaksınız. Hollanda'da normal yüksek lisanslar bir sene ama araştırma yüksek lisansı iki sene arkadaşlar. Bu araştırma yüksek lisansı sizi daha fazla araştırmaya hazırlıyor. Sizi daha fazla e, teoriler, daha fazla araştırma metodları üzerinden hazırlıyor. Ve böylece doktoraya çok daha hazır bir şekilde yüksek lisanstan çıkıyorsunuz. Ben zamanında normal bir yüksek lisans ile doktoraya başvurdum ve öyle de oldu. Ama daha fazla zorluk yaşıyorsunuz. Çünkü normal bir yüksek lisans sizi genellikle iş hayatına hazırlar. Akademisyen olmaya ya da en azından doktora sürecine değil. Bu doğrultuda normal doktora eğer araştırma yüksek lisansı yaparsanız üç sene sürer arkadaşlar. Eğer normal bir yüksek lisans yaparsanız o zaman doktoranız dört sene sürer. Bu Avrupa için geçerli. A B D'de doktora altı seneye kadar uzayabiliyor. Ama bu daha kapsamlı olması sebebiyle orada doktora çok daha fazla bir şekilde ee, algılandığı için onun hedefi, onunla gerçekleştirilmesi gereken şey zaman süresi de daha uzun oluyor. Hatta kimi zaman bu araştırma yüksek lisansı o doktoranın parçası dahi olabiliyor ve böylece iki artı dört esasen olmuş oluyor. İlk iki senesi bir araştırma yüksek lisansı gibi, ondan sonraki gelen dört senede bir doktora gibi.
Doktora esnasında peki ne öğreniyorsunuz arkadaşlar? İlk önce tabii ki size yardım olacak dersler alırsınız. Çünkü bu dersler aracılığıyla teoriler ve metotlar size öğrenilir. Ama ondan sonra nasıl araştırma yapacağınızı, nasıl analiz yapacağınızı ve bu nasıl makale, nasıl bir kitap haline getirebileceğinizi ve bunu tabii ki nasıl yayabileceğinizi, bir dergide nasıl basabileceğinizi, bir kitap basan mecra tarafından sizin de yine aynı şekilde kitabınızın nasıl basılabileceğini size öğretilir. Ve böylece aslında sizin bağımsız bir araştırmacı olmanız sağlanır. Doktora sonrasında yeterince performans gösterdiyseniz, yani doktoranızı gerçekten kaliteli bir şekilde bitirdiyseniz, o zaman direkt bir üniversiteye bir doktor öğretim e, e, üyesi olması e, olmanız için başvurabilirsiniz. E, ve e, tabii ki aslında hedeflediğiniz şey bu. Çünkü doktoradan sonra bir ara katman aslında yapmak istemezsiniz. Direkt e, akademisyenin e, ilk tabakası olarak genellikle gözüken e, doktor öğretim e, üyesi olmak istersiniz. Fakat kimi zaman doktoranız yeterli olmayabilir. Kimi zaman daha fazla zamana ihtiyacınız olabilir. Kimi zaman daha fazla fona ihtiyacınız olabilir. Eğer doktoranızı daha fazla uzatamıyorsanız o zaman bir post doc yapmanız, yani doktora sonrası bir e, ek doktora diyelim yapmanız tavsiye edilir. Bunu yaparsanız bir iki üç sene hem ek zaman aracılığı daha fazla makale, daha fazla kitap, daha fazla kitap bölümü çıkarma şansınız olur ve böylece e, biraz daha geç olmasıyla birlikte daha kaliteli bir şekilde bir doktor öğretim üyesi pozisyonuna başvurma şansınızı yakalayabilirsiniz. Hatta çok çok iyi geçerse kimi zaman direkt doçent bile olabilirsiniz. Arkadaşlar son birkaç tavsiyem var. İlk önce okul seçmek tabii ki önemli. Kurum önemli. Kurumun ismi tabii ki diplomanızda olacak. Ama okuldan daha çok koç seçin. Yani profesör seçin. Sizi yönlendirecek kişiyi seçin. O kişi çok önemli olacaktır. İyi bir koç size iyi bir doktora almanıza kesinlikle yardımcı olacaktır. Kimi zaman kendi projeleriyle birlikte çalışıyor olabileceksiniz. Kimi zaman gerçekten size e, bilmediğiniz e, iki sene içerisinde belki öğrenebileceğiniz şeyleri e, en yakın fırsatta haftalar, aylar içerisinde bile öğretebilecektir. Koç çok önemli. Okuldan bence çok daha önemli. Nihayetinde doktora yapıp yapmayacağınızı iyi tartınız. Artıları, eksileri vardır. Yüksek lisansın sadece yapmanın da artıları, eksileri vardır. Daha önceki videomda zaten bahsetmiştim. İyi bir şekilde düşünün, tartının ve ancak bunun doğrultusunda arkadaşlar kararlarınızı verin. Ee, kesinlikle acele, kesinlikle, kesinlikle acele olmasıyla birlikte yanlış karar vermeyiniz. Çünkü doktora yapmanız sizin çok ciddi bir zaman yatırımı yapmanız anlamına gelecektir. Ve kimi zaman yapmak istediğiniz şeyi sadece yüksek lisans yaparak da belki yapıyor olabileceksiniz. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna ve bununla birlikte abone olma tuşuna basmayı unutmayınız. Herkese sağlıklı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakınız.